Söz sırası İstanbul Milletvekili Halis DALKILIÇ. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanlığı bütçesi hakkında söz aldım. Bu vesileyle ruhunda, özünde, mayasında kardeşliği, barışı, hoşgörüyü, mazlume ve mağdura yardım etmeyi şiar edinmiş Anadolu'nun güzel insanlarını, aziz milletimizi ve siz saygıdeğer milletvekillerini yürekten, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Saygıdeğer milletvekilleri, günlerdir burada 2022 bütçesini konuşuyoruz. Bazı hatipler gerçekten bütçeye dair eleştiriler getiriyorlar, öneriler getiriyorlar. Bunları büyük bir dikkatle ve sükunetle takip ediyoruz. Ancak bazı hatipleri dinlerken gerçekten hayrete kapılıyoruz, dehşete kapılıyoruz. Dünyanın gerçekliğinden kopmuş, Türkiye'nin her alanda verdiği o muhteşem mücadeleyi, enerjide, ekonomide, güvenlikte, sağlıkta verdiği mücadeleyi görmezden gelerek adeta kendilerine kılavuz olarak seçtikleri Cumhurbaşkanına hakareti ve Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığını besleyen dili ve hakareti, iftirayı, karalamayı, karamsarlığı kendilerine kılavuz seçmişler. Gerçekten milletin umutlarıyla oynuyorlar. Değerli milletvekilleri, biz bu haldeyken biz milletvekilleri olarak bu parlamentonun çatısı altında bulunan milletvekillerine düşen milletimizin umudunu büyütmek, ekmeğini büyütmek ve kardeşliğini büyütmektir. Bu kadim coğrafya birçok krizi bertaraf etti. Yine bu krizleri de hep birlikte bertaraf edeceğiz. Sayın milletvekilleri, bazı milletvekilleri, bazı hatipler buraya çıkıyorlar. Maalesef şunları da gördü bu kürsüde milletimiz. Ellerine, kollarına hakim olamayan, dillerine hakim olamayanlar ülkeye hakim olma rüyası kuruyorlar. Bu millet o rüyalara geçit vermez, bugüne kadar vermediği gibi. Bir taraftan dünyada pandeminin ağır şartları, Türkiye'nin verdiği mücadele ve bir taraftan da milletimizin asil duruşuyla bu bağlamda geçirdiği süreçler. Kıymetli milletvekilleri, maalesef edebe adaba sığmayan hareketlerle çok karşılaştık burada. Milleti tehdit edenler, Cumhurbaşkanımızı, milletin helal oylarıyla seçilmiş saygıdeğer Cumhurbaşkanımızı, onun muhterem ailesini, buraya bütçelerini sunmaya gelen, bütçe için gelen bakanlarımızı tehdit edenler, parmak sallayanlar bunu benimsemişler ve arkasından da çok gariptir, özgürlük slogan atıyorlar.
Nasıl bir özgürlük hayal ediyorsunuz anlamakta güçlük çekiyorum. Nasıl bir Türkiye hayal ediyorsunuz anlamakta güçlük çekiyorum. İşte yıllardır, 20 yıldır Recep Tayyip Erdoğan'ın yönettiği Türkiye'de bunları yapabiliyorsunuz ve hala özgürlükten bahsediyorsunuz. Hadi oradan dememiz lazım. Hadi oradan. Saygıdeğer milletvekilleri, bu bağlamda yeni dönemde hükümet sisteminde biliyorsunuz halkımızın karar verdiği sistemle Cumhurbaşkanını halk doğrudan seçiyor. Halka karşı sorumlu, siyasi sorumluluğu var, anayasal sorumluluğu var, hukuki sorumluluğu var. Ve bunun gereği olarak da gece gündüz koşturan bir cumhurbaşkanı. Halkımızın hakkını tüm dünya ölçeğinde savunan bir cumhurbaşkanı. Ve 20 yıldır bu millete verdiğimiz sözü tek tek tutmanın onurunu yaşatan bir cumhurbaşkanı. Ben bu milletin evladı olarak saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza bunlardan dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Allah razı olsun diyorum kendilerinden. Saygıdeğer milletvekilleri, 2022 bütçesini konuşuyoruz. 2022 pandeminin dünyanın küresel bütçelerini sarstığını biliyoruz. İnsanların hayatını zorlaştırdığını biliyoruz. Şimdi inşallah bu bütçe geçecek ve 2023 bütçesini birlikte yapacağız. Cumhuriyetin kuruluşunun 100. yılının bütçesini yapacağız. O gün biz gençlerimize yeni söyleyecek sözlerimiz var. Kadınlarımıza yeni söyleyecek sözlerimiz var. Bu aziz milletin bütün evlatlarına söyleyecek yeni sözlerimiz var. Çünkü bizim bir rüyamız var, bir davamız var, büyük Türkiye idealimiz var. Bunu hep birlikte gerçekleştireceğiz inşallah. Saygıdeğer milletvekilleri, güçlü olmadığınız zaman haklı olmadığınız bir dönemi yaşıyor dünya. Maalesef dünya vicdanını kaybetmiş. Dünyadaki bütün zulümlere, bütün haksızlıklara karşı sadece Türkiye ayakta duruyor.
Buyurun, buyurun toparlayın.
Teşekkür ediyorum başkanım. Bu milletin evlatları ayakta duruyor. Doğrusu Türkiye'yi de diz çöktürüp Türkiye'yi de susturalım istiyorlar. Bu manada Türkiye kadim mücadelesini devam ettirecek. Biz 100 yıllık Cumhuriyet'in, 1000 yıllık kadim devlet geleneğinin bağrından kopmuş aziz milletin evlatları olarak biz Türkiye olarak güçlü olmak zorundayız. Ayağa kalkmak zorundayız, ayakta durmak zorundayız. Dünyanın hükümranlarına itiraz etmek zorundayız. Bu bağlamda diyoruz ki önümüzde 2023 seçimleri var. Bu seçimler milletimizin birliğine, beraberliğine, ekmeğini büyütmeye, kardeşliğe vesile olsun diyorum. Diyorum ki son olarak Rota 2023, hedef büyük ve güçlü Türkiye, bütçemiz hayırlara vesile olsun. Bütün milletimizi, milletvekillerimizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.